Dakikalara hoş geldiniz. Ben Hatice Koç. Bugün sizlerle lezzetli dakikalarda 4 farklı tarifi birlikte yapacağız. Bugün lezzetli dakikalarda yapacağımız iki lezzet, Culinary Stars yarışmamızın birincisi Filiz Hanım'ın tarifleri. Özellikle avokadoyu çok yumuşak olarak kullanacağız. İlk tarifimizde avokado kullanıyoruz. İkiye kestiğimiz avokadoların içini kaşıkla rahat bir şekilde alıyoruz. Bu tarifte özellikle yumuşak avokado kullanıyor olmanız önemli. Avokado hemen kararıyor. Onun için yarım limon suyunu sıkıp üzerine ekliyorum. 2 diş sarımsak ezeceğim. Sarımsağın rahatsız etmemesi için yeşil kısımlarını alabilirsiniz. Bıçağın arka kısmıyla şöyle rahatlıkla alabiliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. 300 gram süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdumu ekliyorum. Şimdi yapacağımız lezzet muhammara. Aslında farklı isimlerde de anılıyor. Acika, acuka da deniliyor. Kimisi peynir kullanıyor. Bu tarifte Filiz Hanım yoğurt kullanmış, süzme yoğurt. Çok da güzel olmuş. Biz de bugünkü tarifimizde süzme yoğurtla yapacağız. Cevizi ekliyorum. Ceviz miktarım benim 100 gram ama siz arzu ederseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Öncelikle cevizimizi ekstra şefte doğruyoruz. 100 gram biber salçası, 100 gram da domates salçası ekliyorum. Filiz Hanım tarifinde 100 gram domatese 100 gram pul biber eklemiş. Ben pul biberin yerine biber salçası koydum. 100 gram galeta unumuz var. Galeta ununu ekliyoruz. 300 gram yoğurdumuz var. Süzme yoğurt kullanıyoruz yine. 2 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Salçanızın tuzluluk oranına göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Ben 1 çay kaşığı tuz ekledim. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ekstra şefin kapağını kapatıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı yağ ekleyeceğiz. Onun için de öncelikle yağımızı koyuyoruz. Şöyle çevirdiğimizde yağ içine akacaktır. Bu tarifimizin diğer bir püf noktası da her malzemeyi ekledikçe doğramaya devam etmek önemli. Dip soslarınızın yanında servis etmeniz için milföy çıtırları hazırlayacağız. Onun için de milföy hamurlarımızı dörde kesiyoruz.
Yumurta sarısı ve beyazını ayırdım. Bazılarının üzerine yumurta sarısı, bazılarına da beyazını süreceğim. Yarısının üzerine ben susam serptim. Siz arzu ederseniz çörek otu veya farklı tohumlar serpebilirsiniz. Önceden 200 derecede ısıttığımız fırında 20-25 dakika hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Sumaklı lahana salatamızda iki tane havuç kullanacağız. Havucumuzun birisi normal havuç, bir tanesi de kırmızı havuç. Mini dilim dilim ile de kırmızı havuçları doğruyorum. Lahananız çok sert ve kökse dilim dilimle doğrayabilirsiniz. Yumuşak ve yapraklı halde olduğu için ben bıçakla doğrayıp ekliyorum salatama. 50 mililitre sirke üzerine 50 mililitre zeytinyağı ekliyorum. Tuz miktarı yine damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Ben 2 çay kaşığı ekledim. 3 çay kaşığı da sumak ekliyorum. Şekşekte malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sosumuzu salatamızın üzerine gezdiriyoruz. Patates ezimizle şöyle bir karıştırıyoruz ve eziyoruz. Miksim içinde bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Tupperware mutfağına özel lezzetleri birlikte hazırladık. Afiyet olsun.